Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte El Pesco maç yapacağız. Yani El Pesco dediğim bizim Mete ile bir ligimiz var arkadaşlar. Mete'nin kanalını da aşağı bırakırım. Oradan da maçlar yapıyoruz. İzleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Mete ile maçımızı yapacağız. Ama ondan önce bir kadromuzu ayarlayalım. En son Şaplak City yapmıştım arkadaşlar. Bu arada bu lig bittikten sonra tekrardan bir lig kuracağız. O ligde El Pesco 2. ligin ikinci sezonu. Yani 2024 sezonunda oynayacağız. Şu an 2020 sezonundayız ama 2024 yılındayız. Birazcık garip oldu. Ama sadece bunları Ümidi'den alıyoruz. Yani Ümidi gibi biz de böyle bir lig yapalım dedik. Şu anda Mete'yi bekliyorum. Kodu attım ama 2 saattir gelmiyor. Acaba ne oldu? Neyse gelir şimdi. Şimdi arkadaşlar çok bekletmeyeyim diye sizi kapatıyorum videoyu. Mete geldiğinde tekrardan başlayacağım. Evet arkadaşlar şu anda geldi. Şimdi maça başlayacağız. Maça başlamadan önce size şunu söyleyeyim ki Mete konuşmayacak. Bunu söylemiş olabilir miyim bilmiyorum ama söyledim herhalde. Mete konuşamayacak. Ben spikerlik yapacağım. Hemen maça geçelim. Dur bir dakika. Kadrosuna bakalım. Ya kadrosu böyle olmuş. Bir dakika şunu söyleyeyim de kendi kadrosuyla oynasın. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar Mete kadrosunu şimdi değiştirdi. Bir tekrardan bir bakalım kadrosuna. Barcelona kadrosuna. Kadrosunu değiştirdi şimdi. Evet kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Hemen şimdi maçımıza geçelim. Çok bekletmeyelim size. Hemen maçtan önce size bir puan durumunu göstereyim. Evet şu anda puan durumu ekrana geldi arkadaşlar. Buradan puan durumuna bakabilirsiniz. Şimdi maça geçiyoruz. Ve iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar şimdi kadroya geçeceğiz. Bir maça geçmeden önce şeyleri ayarlayalım. Evet hemen şimdi çok uzatmadan maça geçelim. 1, 2, 3 maça geçtik arkadaşlar.
Doy un caluroso saludo a todos los que nos sintonizan en este encuentro.
Evet dostlarım, El Pesico.
Como pueden ver en sus pantallas, tenemos un cielo despejado y las condiciones son completamente perfectas.
Evet dostlarım, El Pesico 7. hafta başladı arkadaşlar.
Tenemos una temperatura ambiente muy agradable, ideal para los aficionados que están en las gradas.
Şimdi maça başlayacağız. Şu hücum hattını ayarlayalım. Evet arkadaşlar, El Pesico Barcelona vs Real Madrid maçı başladı.
Nadie puede ponerle ni un pero a este espléndido día.
Şimdi De Jong aldı topu. Ferran Torres. İlkay Gündoğan.
La verdad es que la previa del encuentro ha sido fabulosa.
Lewandowski.
Ahora veremos que el partido esté a esa misma altura.
Rüdiger aldı topu. Şimdi Dani Carvajal iyi pas geçmedi. Ferran Torres, Lewandowski vurdu, olmadı.
Las hostilidades llegan otra vez a la cancha.
Rüdiger tuttu. Şimdi Cristiano alamadı.
Juega sin complicaciones.
Bellingham. Dani Carvajal'ı verdi.
Carvajal.
Dani Carvajal taça gitti top.
Será saque de banda.
Alessandro Balde. De Jong aldı. De Jong tekrardan aldı topu.
Parece un buen balón. No, no ha habido suerte.
Dani Carvajal.
Ese balón no va a llegar a su destino.
Sergio Roberto. Rodrigo aldı topu. Şimdi Cristiano.
La controla Cristiano Ronaldo.
Geçmedi. Dani.
Mendy.
Şimdi Dani'den Carvajal'a.
Esférico para Dani Carvajal.
Dani'den Carvajal'a ne ya? Dani zaten Carvajal olmuyor mu? Neyse boş yapmıyorum. Modric.
La domina Modric.
Bellingham. Bellingham çalımlaya çalımlaya gidiyordu ama olmadı.
Pasó la línea.
Alessandro Balde tacı kullanacak. Alessandro Balde'den Kaya.
Un pase en busca de opciones, en busca de desmarques.
Şimdi Dani Carvajal. Gündoğan. De Jong.
De Jong. Ese pase no ha salido limpio.
Rüdiger.
Interesante balón. No ha sido el pase más preciso del mundo.
Rodrigo'ya geçmedi. Christensen. Kunde. Pedri.
Pedri ha visto a su compañero y se la ha dejado en bandeja.
Sergio Roberto. Pedri. Taca gitti top. Mendy çok güzel defans yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür Mete ile El Pesico maçlarının lig maçlarının gelmesini istiyorsanız sizden 10 like istiyorum. 10 like gelirse gerçekten hem sevinirim hem de daha çok bu tür maçlar devam eder.
¡Prueba suerte! ¡Gran intervención del guardameta!
Like atıp abone olmayı unutmayın şimdiden.
Vaya que bien ha reaccionado. Una parada de muchísimo mérito.
Şu ana kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın.
Decide jugar por la izquierda.
Devam edelim maça. Şimdi Alessandro Balde, Ferran Torres.
La intenta deslizar a través de la defensa.
Ferran Torres bir oradan maçı aldı topu. Tchouameni.
Con esto ganan unos segundos de alivio.
Bellingham. Bellingham Rodrigo'ya.
Deben jugar mucho más rápido en estas transiciones.
Cristiano geçmedi.
Bien hecho y bien visto.
Araujo.
Yo creo que lo más decepcionante es que han gozado de muchas ocasiones.
Mendy'den Valverde.
Tienen que aprovecharlas mucho mejor.
Rodrigo. Rodrigo gitti gitti gitti.
Parece que sale de esa.
Rodrigo çalımladı. Penaltı değil mi hocam?
Quería intentar una acción individual y ha estado a un paso de conseguir llevarla a buen puerto.
Yok bir şey yok aslında. Ferran Torres.
Es que no se puede realizar un disparo limpio con tan poco hueco.
Şimdi Pedri gitti.
Al final, todo ese forcejeo dentro del área ha acabado en nada.
Pedri'ye geçemedi. Mendy. Valverde. Offside var sanırım.
Estaba en fuera de juego.
Evet, Ronaldo'dan offside var. Arkadaşlar bu tür Mete ile El Pesico maçlarındaki spiker olmamı istiyorsanız dediğim gibi 10 like gelir. 10 like geldiğinde arkadaşlar çok güzel videolar gelecek. Sadece bir videom 10 like gelirse güzel videolar gelmeye başlayacak.
Cristiano Ronaldo.
Zula atmıştım bir önceki videoda.
Se la lleva tanto si le gusta como si no.
Demiştim o videoda da 10 like falan gelirse daha güzel videolar falan gelecek demiştim. O videoyu 10 like gelmedi, 1-2 like geldi. O yüzden 10 like gelseydi PUBG videosu çekecektim ve çok çok PES videolar çekecektim.
Otra vez fuera. Nuevo saque de banda.
Bu arada arkadaşlar cumartesi günü tekrardan video atacağım. Mete ile atacağız. Bu sefer Mete'nin mikrofonu açık olacak ama Mete de olacak yani başta.
Ama ses kaydı nasıl alacağım pek bilmiyorum.
¡Qué buena intercepción!
Sanırım annemin telefonu alıp ondan ses kaydı alacağım.
Ese pase no ha salido limpio. Un buen pase y podría colarse.
Çünkü başka türlü ses kaydı almıyor. Çünkü başka bir hoparlör kullandığım için video kayıt alıp sesimi kayıtlanmıyor.
Mendy va con todo y le sale.
O yüzden orada bir faul var.
Sí, eso es falta.
Bu arada arkadaşlar, okulların bitmesine son 1-2 gün kaldı.
No está dispuesto a darle opción al contrario.
Okullar nasıl gidiyor? Siz de takdir mi bekliyorsunuz yoksa teşekkür mü yoksa ne bekliyorsunuz?
Un poco optimista ahí.
Yani ne bekliyorsunuz? Notlarınız iyi mi? Nasıl? Karneniz nasıl? Güzel mi? Hepsi çok iyi mi? Nasıl olduğunu onları belirtebilirsiniz. İnşallah Allah güzel notlar, güzel karneler verir. Amin diyoruz. Evet, Lewandowski,
Lewandowski y la juega hacia la izquierda.
Ferran Torres, De Jong aldı. De Jong'dan güzel müdahale olmadı.
¡De Jong!
Ferran Torres aldı.
Centro. ¡Oportunidad de nuevo!
Ferran Torres'ten Lewandowski'ye bir gol.
¡Gol! ¡Gol, gol, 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 gol del Barcelona!
Lewandowski 1-0 yaptı Barcelona. Evet arkadaşlar, 1-0 oldu şu an. İzleyelim golü.
Quizás no sea el remate más ortodoxo, pero la precisión es lo que cuenta.
Dur şunu geç, bir golü izleyelim. Golü izleyelim, şunu geç.
La verdad es que no se puede poner mejor el balón, ¿eh? No se puede poner mejor.
Heh, izledik mesela golü.
Solo ha tenido que empujarla.
Oradan Ferran Torres güzel bir orta. Lewandowski güzel atmış lan. Neyse, devam edelim. Cristiano başladı.
Y se rompió el candado.
Tchouaméni. Geri geçmedi.
1-0.
Esto te da el privilegio de controlar el ritmo del encuentro, ¿eh?
Ferran Torres.
Es un buen momento para ralentizar el juego.
Rüzgar aldı topu. Rodrigo.
Saca ese balón.
Bellingham.
La controla Cristiano Ronaldo.
Cristiano. Modric.
Vuelven a recuperar la pelota.
Bellingham. Tchouaméni.
Tchouaméni consigue conectar el pase.
Orta Valverde topu şimdi Lewandowski.
No ha sido lo bastante decisivo, ¿eh? Y dudo que vayan a gozar de muchas más ocasiones como esa.
Pedri güzel geçti. Ama kaca gitti top.
Más les vale aprovecharlas.
Ya yapamadım.
Controla el balón en zona de peligro. Ese balón no va a llegar a su destino.
Onu şu hareketi yapacaktım, yapamadım.
Bien medido. Ha visto la carrera.
La cosa había empezado muy bien, ¿eh? El equipo estaba respondiendo. Pero ¿cuántas veces hemos vivido esto? ¿Cuántas veces? La indecisión es letal en momentos cruciales.
Hadi atak yapın ya.
Pelotazo en largo hacia adelante. Ahí está, para recuperarla.
Hadi mağlubiyet almayalım. 6.
Decide mandarla hacia adelante.
mağlubiyetimizi de almayalım lütfen ya.
Balón en largo.
Arkadaşlar maç bittiğinde maç sonucunda hemen 2 dakika puan durumu düzeltip tekrardan puan durumunu sunacağım size.
No ha sido el pase más preciso del mundo.
İnşallah maçı yeneriz. Şu an arkadaşlar benim 5 mağlubiyetim var.
La manda arriba. Recibe la pelota en zona de peligro.
Mete'nin 18 19 mu ne? Yok 18'de evet. 18 mağlubiyeti var.
Aquí va un centro.
Şu an eğer Mete beni yenerse benim 6 mağlubiyetim olacak.
El árbitro pita y señala falta.
Mete'nin en son kaç galibiyeti vardı? Şimdi 6 galibiyeti var sanırım Mete'nin. Yok. 5, evet 5 galibiyeti var Mete'nin. Sanırım 19 yenilgisi var herhalde.
Cómo suena la grada tras esa acción, ¿eh?
19 gibi bir şeydi. Evet ya 19'du.
Juega hacia la banda derecha.
18 demişim, 19'du.
La tocó justita por encima de la defensa.
En son 18'di de yanlış hesapladığım için 18 yazmışım.
Vaya, lo han pillado en fuera de juego.
Normalde 19'du. Düzelttim arkadaşlar. O yüzden orada 19 yazıyor normalde. Az önce gösterdiğimde. Ama şimdi ne şimdisi? Neyse maç sonunda tekrardan puan durumunu göstereceğim. Bu maçın bittiğinde o puan durumu. Ben 7. haftadayız arkadaşlar.
La juega hacia la derecha.
6. haftadaydık. Her hafta sonu maç yapıyorduk. Ama bundan sonra hafta içi de maçlar yapacağız.
Ahí acaba el ataque, pese al buen inicio de la jugada.
Yani yapabileceğiz. Çünkü ara tatil geldi. Yani hafta içi de telefonu kullanabileceğiz.
Trata de colarla entre la defensa.
O yüzden hafta içi maçlar ve videolar bol bol gelecek. Takipte kalıp Mete'nin kanalını da takip ederseniz sevinirim. Mete'nin kanalını da alta bırakacağım arkadaşlar. İnşallah güzel videolar olur. Mete de video çekecek arkadaşlar.
Ese pase no ha salido limpio.
Mete'nin de videolarını beğenmeyi, izlemeyi unutmayın.
Carvajal intenta colarla.
Mete de PES videoları falan çekiyor.
Consigue salir.
Şimdi Rodrigo!
¡Acción con el disparo!
Evet, gol! Gol arkadaşlar, gol!
Golpeó el cuerpo en confianza y ahí está el resultado.
Gol!
¡Es gol!
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Más sencillo que ese gol no los va a marcar, pero gol al fin y al cabo.
Madrid göster gücünü Madrid.
Vaya nota 0-0, ¿eh? Ahora, eso sí, hay que estar ahí muy ágil y muy atento para llegar a esa pelota.
Haydi Madrid. Hala Madrid. Haydi haydi haydi. 1-1 arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Şu anda 1-1 gidiyor.
El partido se reanuda con tablas en el marcador.
Alırız bu maçı. Bence alırız.
La verdad es que las ocasiones claras, claras de verdad suelen escasear, ¿eh?
Kolay ya.
Pero guardarlas sabe aprovechar.
Mete'yi genelde yeniyorum ben. Mete'nin bana karşı çok maç kaybetti.
Una defensa de lo más cerril, de la que no se anda con chiquitas y tampoco había alternativa.
19 maç kaybetti yani. Şu an 7. haftadayız ve 24 ve 25 maçımız var. Bu maçta 26'ya 25 maçımız olacak.
Un mal pase.
Mete bir maç geride arkadaşlar. Çünkü ligimizde eskiden 3-4 kişi vardı.
Cambia el juego a la izquierda.
Ben başka bir kişiyle maç yaptığım için fazladan maç yaptım.
Llega y se la lleva de calle.
Mete o zaman maç yapmamıştı.
Prefiere jugar en largo.
O yüzden Mete'nin 24, benim 25 gözükmüştü az önce gösterdiğimde. Ama bu maçtan sonra 26 ile 25 olacak ikimizin.
Pase por detrás de la defensa. Se desbarata su ataque.
Neyse, puan durumu zaten göstereceğim.
Se le encara bien y se hace con el balón.
Söylemeye gerek yok. O kastı bir yana.
Kaliteyi ayarlamaya çalışıyorum ama kalite kötü oluyor.
Pase a la banda izquierda.
Arkadaşlar bu arada kalite kötü diyorsanız, kalite kötü diyorsanız video ayarlarından kaliteyi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar.
Lewandowski.
Yani kaliteyi düzenlemek bana şey kalmış bir şey değil. Ben kalitemi güzel yapmaya çalışıyorum. Şu an bu videoda çözünürlüğü, kaliteyi falan güzel yapmaya çalışıyorum. İnşallah güzeldir.
Balde.
Ama hala kalitesi çıkıyorsa video ayarlarından kaliteden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Mejor no puede ir ese pase. ¡De cabeza!
Offside, oh. İyi ki offside oldu ya.
Lewandowski se encontraba en fuera de juego.
Vallahi korkmuştum gol ya. 2-1 olacaktı yoksa. Ama orada bir offside var harbiden. Kepa şimdi kullanacak. Arkadaşlar bu arada biz kadrolarımızı gerçek hayattaki Madrid'de Barça kadrosundan alıyoruz. Zaten ondan almamız gerekiyor. Kendi kadromuzu bir dahaki sezonda yapacağız.
Busca un buen desmarque.
Bir dahaki sezon Ümidi ile Emre'nin yaptığı lig gibi aynı olacak.
¿Con qué facilidad recupera la bola? Sigue avanzando.
Bu ligde sadece Cristiano!
¡Ay!
İşte bu. Acıma Cristiano Ronaldo. İşte busun be. 2-1 be.
Es cuando hace falta jugadores rápidos.
Biz asla kaybetmeyiz.
Siempre se ganar la
Asla. Hadi bakayım. Hadi hadi yenilmek kalmış size Barça.
Consiguen ponerse en franquicia con un gol de diferencia.
Siz mi yendiniz oğlum bizi? Aynen aynen.
Parece que los han dejado aturdidos, ¿eh? Y empiezan a parecerse a una pisonadora.
Bu kadar ya. Kolay aslında.
Y espera, que todavía pueden caer más.
Sadece bir iki zorlukları var o kadar.
Bienvenido. Ha visto la carrera. Lewandowski busca llegar a ese balón.
Tchouaméni, Bellingham. Cristiano tekrardan aldı topu, olmadı.
¡Atención, que está en zona de peligro!
Araujo.
Intenta colarla.
Ferran Torres.
No ha sido el pase más preciso del mundo.
Gucci. Valverde. Rodri.
Interesante balón.
Olmadı be. Sevdiğim oyuncuların adlarını kısaca söyleyeceğim.
Una primera parte muy entretenida con alternativas en los dos equipos.
Şimdi böyle istatistikler.
Bueno, han logrado la épica.
Şimdi maça geçeceğiz.
¡Qué remontada!
Maçı durduruyorum. Maça geçtiğimiz zaman tekrardan videoyu açacağım.
El ruido en el estadio es ensordecedor y no es para menos.
Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi maça başladık. İki oyuncu değişikliği yaptım.
Arranca ya el segundo tiempo.
Çok zaman geçmesin, çok sıkılmayın diye hemen geçtim orta taraflara.
La controla Cristiano Ronaldo.
Sadece maçı göstereceğim arkadaşlar.
¡Valverde!
Çok güzel atak yaptık.
La intenta deslizar a través de la defensa.
Ah be, offside oluyoruz zaten. Aa!
¡Busca!
Beleş be! Arkadaşlar! Top önüme geçti, direkt vurdu.
¡Gol! ¡Gol! ¡Qué clase!
Şimdi beleş der buna.
¡Qué gol!
Ama harbi oğlum bu beleş lan. Neyse.
Esa ventaja de 2 goles le puede dar tranquilidad.
Ya bir pas hatası yaptığı için bize doğru geldi top. Ben de ayağıma düştü, vurdum, şut oldu.
¡Qué velocidad para rematar!
3-1 artık bu maç onların elinde değil arkadaşlar, bizim elimizde.
Bueno, hay que reconocer que ha tenido suerte, ¿eh? Ha jugado a la lotería esta semana seguro, porque el balón sale rechazado y él se echa encima para marcar.
2-1 iken bir şey olabilirdi. Bir ümit olup çevirebilirlerdi ama 3-1 artık nasıl çevirecekler ben de bilmiyorum.
Amplían la diferencia a 2 tantos.
O da bilmiyor.
Bueno, si desperdician esta ventaja, yo creo que el enfado del entrenador va a ser monumental.
Çeviremezler yani. O gerideyken asla çeviremiyor.
No parecía dispuesto a asumir ningún riesgo.
Video çekmeden, size çekmeden birçok video çektik arkadaşlar.
Sergi Roberto, con un buen robo de balón, buena jugada.
Hatta Mete beni 2-3 kere, yok 2 kere 4-3 yendi. Bir kere 2-1 mi ne yenmişti. Öyle işte. Diğer maçlarda yani penaltıdan bazıları.
Intenta jugarla en largo, pero el envío es de todo menos preciso.
Penaltıdan yendi.
Cambia el juego a la izquierda.
Penaltı yendi. Şimdi Lewandowski'ye, Eder Milito, Mendy,
El Barcelona sale ileso de la jugada.
Un corte magnífico.
Valverde geçmedi.
Si llegan a fallar en la defensa, creo que veríamos ahora mismo un gol más en el luminoso.
Kunde, Lewandowski'ye gelemeden Rüdiger aldı.
Un descanso que viene de perlas, ¿eh? No se me ocurre cómo han podido fallar tanto al final, cuando parecía que se las prometían muy felices.
Rüdiger'le Rodrigo'yu karıştırıyorum oğlum. Adları benziyor ama. Kunde. Şimdi Griezmann aldı topu.
¡La recibe!
Lewandowski.
¡Atención!
Lewandowski şimdi güzel atar. Lewandowski çok rahat aldı Madrid topu.
Consigue conectar el pase.
Şimdi Rodrigo gidiyor. Rodrigo.
Parece que sale de esa.
Rodrigo.
Y se asegura de que no siga adelante.
Bellingham vurmadı. Top geçmedi ayağımıza. Kunde. Rafinha.
Rafinha. Ese balón no va a llegar a su destino.
Rüdiger. Ayağına geçti, güzel geçti.
Despeja esta vez.
Ayağına güzel uzaklaştırdı ama top yine ki Peña'ya doğru uzun gitti. Kunde.
No ha sido el pase más preciso del mundo.
Şimdi Valverde. Şimdi Valverde olmadı. Rafinha.
Tienen mucho espacio, es una gran oportunidad.
Consigue salir.
Rafinha. Eder Milito'dan bir atak olacaktı ki taca gitti top.
Forzaron un nuevo saque de banda.
Şimdi Kunde tacı kullanacak. Christensen'e verdi pasını. Christensen Lewandowski'ye doğru uzun kullandı.
Pueden tener una buena ocasión.
Kunde bir orta gelecek. Geldi.
Lanzamiento al sector arriba y cabezazo.
Griezmann, Rooney. Rooney. Arkadaşlar Kepa biraz uzanamıyordu, atlayamıyordu.
Interviene y la para.
O yüzden Lunin'i koydum.
El mérito es del guardameta, claro, pero bueno, tenía que intentarlo.
Lunin asla gol yemiyor dostlarım. Gol yerse de hata alıyor ya da beleşe yiyor. Yani çok uzaktan asla gol yemiyor arkadaşlar. Lunin bence çok güzel kartı var. Bir tane arkadaşımla maç yapıyordum. Arkadaşlar öyle bir kurtarıyor ki gol atamıyordum çocuğa.
Y aquí llega el primer saque de esquina.
Benim de Lunin'im vardı. Onu koydum. Benim Lunin o zaman daha kötüydü.
La manda al quinto pino.
Seviyesi düşüktü. Şimdi seviyesi 90 ama Lunin'in.
Peligro evitado y ahora la réplica.
Seviyesini yükselteceğim yani.
Qué rápido cambian las tornas, ¿eh?
Kadromdaki bazı kişilerin seviyesi düşük.
Parece que sale de esa.
Oh ah be, oradan hırsız güzeldi.
Buena defensa ahora, ¿eh?
Rafinha.
De espaldas a portería es totalmente inofensivo.
Kunde geçemeden Eder Milito aldı. Rodrigo. Christensen çok rahat aldı. Leva.
Vuelca hacia la derecha.
Rafinha.
Deben finalizar rápido y con puntería.
La recibe en buena posición.
Rüdiger alamadı topu, şimdi aldı onu.
Este es un claro ejemplo de lo que no hay que hacer cuando se juega la contra.
De Jong. Rafinha.
Exactamente esto es lo que no hay que hacer. No es el tipo de ocasión que uno quiere desaprovechar.
Rafinha bir çalım. Rafinha güzel ilerledi. Rafinha bir orta.
¡Y dispara a portería!
Lewandowski. İkinci golü de attı.
¡Gol! El balón directo al fondo de la portería.
Ya olmadı bu bak. Ben ne dedim? Lunin sadece hatalı veya beleşten gol yiyor bak. Orada sadece topu alayım diye topu yaklaştı.
¿Qué se puede decir ante eso?
Adam oradan bir çevirdi, boş kale gördü, vurdu bak. İzleyin. Gördünüz mü orada? Gördünüz mü? Valla beleşe bedavaya kaleye attı. Ben de olsa ben de öyle atardım.
Ahí van los cambios que estábamos esperando.
Neyse 3-2. Üçüncü atmasınlar.
Ha hecho que su equipo se vuelva mucho más impredecible con esa capacidad suya de filtrar balones.
Atamazlar zaten, maç bitecek birazdan.
Saque de centro.
Oha nereye vurdun?
Solo van un gol por debajo.
Oo. Sadece bir şans.
El partido da un giro de 180 grados, ¿eh? Ahora son ellos los que llevan la iniciativa.
Modric. Oo.
La juega en largo.
Kaleciye vurdu resmen. Şut gibi bir şey bu.
Pone esa bola en profundidad.
Bazı paslar şut gibi oluyor.
Es demasiado larga para su compañero.
O da uzun paslar. Aa, kas. Şimdi. Vur! Vur!
Trata de colarla entre la defensa.
Vurmuyor arkadaşlar. Biraz oluyor bunlar. Ya kasma ya. Abi kastı ya. Benim internet biraz kötü. Aha. Kastı ama hocam ya.
Ha sido bastante decisivo, ¿eh?
Kastı, ne güzel atıyordum ya.
Y dudo que vayan a gozar de muchas más ocasiones como esa. Más les vale aprovecharlas.
Keşke internetsiz olsa ya. Ama nasıl internetsiz olsun? Online ol. Offline olsa hadi diyeceğim tamam.
¡Koundé!
Ama online.
Está haciendo de las suyas por la derecha.
Hadi.
A saber lo que trama.
Buena combinación acompañada de unos movimientos maravillosos.
¡Tiene la ocasión!
Oo!
¡Al palo!
Hayır! Üçüncüyü yedik.
¡Gol! ¡No perdona!
Oğlum ne oluyor lan?
¡No, señor!
Comeback mi geliyor yoksa?
Vuelven las tablas al marcador.
Adamlar geri dönüş golü attı birader. Ya inşallah penaltılara kalmaz ya.
Siempre fue el más listo de la clase.
Neyse kalmaz kalmaz o kadar abartma.
Y por esto hay que pelear siempre cada balón. Por esto, no ir detrás de la pelota por lo que pueda pasar siempre es un error.
Oradan direkten döndü sonra yedi.
En este caso, la situación ha acabado de forma ideal y a su favor.
Yani şu ana kadar Lunin 3 2 gol yedi. İkisi de hatalı goldü.
De nuevo, todo por decidir.
Hatalı gol yedi.
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
Pardon pardon.
Muy bien visto. Buena anticipación.
Evet evet evet. Oğlum gör.
Eso es, se ha posicionado muy bien.
Gör. Güzel gördü.
Prefiere jugar el balón en largo.
Gördü. Oğlum kafayı vursana ya.
Yo creo que lo más decepcionante es que han gozado de muchas ocasiones.
Gol!
İşte bu. Böyle birader. Böyle comeback hocam. Comeback, comeback. Böyle comeback atarlar hacı.
Recuperan la ventaja de nuevo.
Eğer gol atıyorsan gol yemeden de o golü kutlayamazsın birader.
La ha puesto donde ha querido y el portero ni la ha olido.
Böyle.
Es que no puede haber otro resultado posible.
Arkadaşlar arada böyle oluyor. Bir ben gol atıyorum, bir o gol atıyor.
Menudos nervios de acero.
Comeback karışık comeback oluyor. Ama 5.
Y con ese gol, ¡completo Rodrigo!
de mi geliyor? 5. Olmadı. Ah be. Biraz daha yakına gelseydim 5. atardım. Valverde.
¡Valverde!
O kadar yükseğe vurulmaz Valverde.
Demasiado lejos.
Ha visto el hueco para tirar y no se lo ha pensado dos veces.
Bak o kadar yükseğe vurursan taraftara gol atarsın.
Solo ha faltado un poquito más de puntería.
Taraftara da nasıl gol atacağım bilmiyorum.
Parece que tenemos un nuevo cambio.
Anca out yaparım. Of konuşamadım lan, nefesim kesildi.
Benzema va a saltar al campo. Ya estaba tardando, la verdad.
Quieren a alguien que revolucione la parcela ofensiva, lo tengo clarísimo.
<sighs> Neyse Rafinha, Joao Cancelo,
Un mensaje claro de que van a por otro gol.
Joao Cancelo,
¡Qué buena acción! ¡Muy limpia! Consigue salir.
Valverde,
Intenta despejar la pelota.
Menzi. Benzin girmiş lan oyuna.
El Barcelona lo ha hecho muy bien.
Benzin girmiş oyuna.
No le queda otra que apretar.
Devam etmeyelim.
Te doy toda la razón, Carlos.
Ronaldo. Guat'ım be. İlerle be Guat'ım be.
Cristiano Ronaldo.
Guat'ımsın Ronaldo olmadı.
Ahora hay una cosa clara, ¿eh? La defensa está mucho mejor organizada ya, ¿eh?
Oğlum PES çok güzel oyun ya. Vallahi arada yatıyorum PES. Çok güzel oyun PES.
Un pase en busca de opciones, en busca de desmarques. Gavi la gana extendiendo la pierna.
Griezmann.
La cosa había empezado muy bien, ¿eh?
Mbappe aldı topu.
El equipo estaba respondiendo. Pero ¿cuántas veces hemos vivido esto?
Valverde'den güzel paslar.
¿Cuántas veces? La indecisión es...
Benzema! Gol, gol be. 5 oldu 5.
Suben al marcador.
Benzema. Benzema. 5 oldu 5. 5-3.
Sin duda han dado un paso de gigante hacia la victoria final.
Abicim vallahi billahi 3. golü de atarsın, daha fazla gol atamazsın bana.
Gran definición, la ha colocado con mucho aplomo y precisión.
Biz Madrid'seyiz. Biz Madrid'seyiz.
¡Qué barbaridad, eh! Tenía clarísimo lo que quería hacer antes de recibir la pelota.
Biz asla gol atamazsınız. Anca maksimum 3-4 gol.
Si es que no ha mirado ni al portero.
Daha fazlasını biz atacağız birader.
Esto es lo que se llama ir y besar el santo.
Biz Madrid'sek asla gol yemez, gol atarız. Hadi bakayım.
Bueno, vaya forma de presentarse en el campo, ¿eh?
Böyle birader, gol yemek yok, gol atmak var. Gol yemek yok, gol atmak var.
Y la ventaja ahora es de 2 goles.
Aha! Aha 6. geliyor.
Parece que los han dejado aturdidos, ¿eh?
6.
Y empiezan...
¡Pero qué!
<laughs> Ne oluyor lan?
¡Gol!
6 oldu, 6.
¡Suma! ¡Y sigue!
<laughs> Çok iyi. 6 oldu.
La brecha es ya de 3 goles que dejan casi sentenciado el encuentro.
Bir Gavi, Lewandowski.
Fermin. Fermin de bana kilolu geliyor.
El pase llegó a sus pies tras una carrera muy inteligente.
<laughs> Rafinha.
La defensa se quedó estupefacta.
Orta. Oğlum ortaları çok keskin bak.
Parece que esto está visto para sentencia.
Tehlikeli ortalar atıyor bize.
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
Luka. Biz öyle ortayla ortayla uğraşmaz arkadaşlar. Biz direkt ayağımızı top geçince.
¡Qué buen balón! ¡Atención!
Yani arada orta atıyorum da çok olmuyor.
Mete remate de cabeza.
Uf, Luni.
Ha hecho bien en despejar ahí, ¿eh?
Luni az kalsın ki az kalsın yiyorduk.
La presión empezaba a ser peligrosa.
Ama Lunin yer mi?
Parece un buen balón.
Yemez.
Balde demuestra concentración.
Sadece hatalı gol yer. Zaten şu ana kadar iki gol ikisi de hatalı arkadaşlar.
Un descanso que viene de perlas, ¿eh? No se me ocurre cómo han podido fallar tanto al final, cuando parecía que se las prometían muy felices.
Dikkatli bakarsanız ve dikkatli izlerseniz zaten orada hatalı gol yiyor. İkisinde de var. İkisi de beleşe gol zaten.
Bien visto. Ha adivinado las intenciones.
Onun sadece bir tane beleşe var şu maçta.
Hombre, se veían las intenciones desde su casa.
Balón para arriba.
Ama ne yapayım, ayağıma top geçti direkt.
Progresa por la banda derecha. A ver qué se inventa ahora.
Şimdi benim gollerimden bir tanesinin beleş olduğunu ben de kabul ediyorum.
Y consigue recuperarla.
Ama Mete'nin iki golü de beleşti.
Intenta jugar con él, pero se ha notado la falta de comunicación entre ellos.
O birincisi beleş değil abi. Adam kafasıyla vurdu gol. Arkadaşlar kendi takımımla, Şaplak City takımımla da maç gelmesini istiyorsanız beğenin.
Y desbarata su ataque. Ojo a ese balón. ¿Llegará hasta él?
Bak kendi takımımla şöyle tek başıma PES maçlarının gelmesini istiyorsanız 3 like.
Va a ser que no. Pase por detrás de la defensa.
Mete ile ve eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız 5-10 like falan gelmesi lazım.
Les pide a sus compañeros que se la pasen. Un balón peligroso.
Arkadaşlar biz ünlü olsak, böyle güzel bir hesap olsak 10.000, 1000, 2000 falan isteyeceğim de oğlum.
A la par que desilusionante. Griezmann.
O hayalimde bile gelmez yani. Ben anca 5-10 tane like isterim. Hadi bakayım drama yapmayalım.
Ahora es justo cuando necesitan abusar de esa velocidad.
Gavi. Maç bitti zaten. Daha ne hata yapacağım? Bir de atak deniyor bak. Şuna bak. Kurnaza bak.
Un buen pase y podría colarse.
Geldi. Oh be. Bak sen dördüncü golü atsan 20 tane cips alırım lan.
Bienvenido. Ha visto la carrera.
Dördüncü gol atsan 20 tane cips.
Interesante balón. Ahí tiene un hueco. La mete.
Atıyordu lan. Az kalsın atıyordu.
Se acabó. El árbitro pita el final.
Evet arkadaşlar maç bitti.
Fueron mucho más listos que el rival. En cada momento del partido supieron qué había que hacer.
6-3 yendim. 3 averajı aldım ve 3 puan aldım. Ben buradan giderim birader.
Cristiano Ronaldo ha metido 3 golitos.
Ben giderim buradan birader.
Menudo partidazo. Maldini, ¿cómo has visto el partido?
Valla Santiago Bernabeu'dan da 6 gol, 3 averaj, 3 puanımızı alıp buradan topuklaya
Ya desde el inicio se les notaba dispuestos a dejarse todo en el campo. Se han llevado la victoria por haber sabido aprovechar mejor sus oportunidades.
Y esto es todo por hoy. Les ha hablado Carlos Martínez.
topuklaya gideriz.
Gracias, Julio.
Neymiş Barça'ymış, neymiş Mernene.
Muchas gracias, señor Martínez.
Abi bana ne? Biz Real Madrid'sek yeneriz. Asla gol yemeyiz. Evet şimdi çok ego yapmayalım. Hemen size puan durumunu yapıp getiriyorum. 2 dakika bekleyin. Puan durumunu da atacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu ana kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bak şu ana kadar izleyip beğenmiyorsan sen adam mısın ya? Neyse. Çok uzatmadan puan durumunu hemen getiriyorum. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar, hemen puan durumunu gösteriyorum. Evet, şu anda puan durumu kadroda belirli. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu kapatacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Takip etmeyi unutmayın. Daha çok bu tür videolar gelecek arkadaşlar. Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.